Bunu niye attın lan Ali? Ben bunu anlayamadım.
Kötü.
He, bunu üsttekiyle abi, üsttekiyle bağlantılı bu.
Açtım. 9 yaptım.
Aa! Aa!
Durayım Durdum.
Hayır! Hayır.
Durayım mı? Durdum.
Ah!
Durdum tekrar. Bak mesela 9 yapmış olduk böylece.
TikToker'lar kaça kadar gelebiliyor? Denedik mi onu? <laughs> Kaç senelik video lan bu?
Orkun soyunmuş.
Kadın ve erkeğe aynı anda regl sancı testi sosyal medyada gündem oldu.
Bundan alalım mı abi Cuma'ya?
Alamayız abi bundan. Nasıl alalım bunu
Alsanıza ya bir tane mami.
Alalım. Ceza odasına bundan lazım.
Evet
Alak yapak.
Bence de lazım.
lazım lazım. Ceza odasına lazım.
Alamayız abi, biz yapamayız bunları.
5 dakika dayanacak buna.
Ucuz abi bu ucuz, 350 lira.
At Ali link hemen veriyorum siparişi.
Sen test ettin zaten ya, bir şey olmaz.
Atıyorum.
Evet Hasan alsana. Yalan ya. 3'te de abartmasın.
Gerçekten mi diyor?
Dame. No.
Oğlum böyle durduğuna bakma, acıyor harbiden.
4'te de bu çok değil mi ya?
Ya acıyor abi. Sen kaç kere regl olduğunda biliyorsun amına koyayım dördünü beşini bunun acısını his şeyini. Allah Allah.
Ya elindeki makine reg makinesi mi abi ya?
5.
Vamos un 6. No, no, no. Pero no te subí. Ahora vos en el 6. Quita, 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 quita. Esto es real.
Onlar
Çok zor.
Elin Akles bir kişiye abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim.
Bunu eve alalım.
Bizim acı eşiğimiz düşük ya herhalde.
Kadın ne kadar rahat ya.
Evet, kadında hiçbir şey yok.
Ama o büyük ihtimalle yıllardır oradaki kaslar hani ona alışkındır.
Yazık ya.
Alacağız evet, merak etme koyacağız.
7 zor abi, 7 zor.
Kasmayalım kendimizi.
Acıtmaya başlıyor.
Hı hı.
Hanım, hanım gel şu pilates topuna bir.
Dur elini sıkacağım
Yavaş yavaş.
Gel.
donda.
Bey de bana, bey de. Ah! Ah!
Bu sırada beylere değişik şeyler söylenebiliyor.
Bir şey diyeceğim, bacaklarım o kadar çok kasılıyor ki.
9.
Bak yemin ediyorum ter bastı. Harbiden. Gerçi içerisinde klimayı da açmadın sen, elektrik faturası geliyor buraya. O da ayrı bir konu da ter de bastı yani.
Ses çıkıyor ondan.
Biz de işte erkeklere diyoruz gelin eşinizin bacağını ovalayın. Evet Burak'cığım sen kocası olarak hani
Benim saçlar çok kötü.
Orkun bacağını mı ovalayacağım şu an?
Evet.
hayır şöyle en azından bir
Hocam ben hiç böyle hayal etmemiştim.
Sen terbiyesizsin ya.
Abi, senin bacağını ovalamamı istiyor musun gerçekten?
Gel buraya bacağımı ovala. Üstten ovala. Kapalı ovala. Aa!
Oo.
Aa!
9 veriyorlar.
Tamam. Nasıl titriyor biliyor musunuz hocam burası?
İşte o yüzden dedim. Hani şimdi birisinin orada <laughs> bir tane bir şey baksa gidiyor.
Orkun ne yapıyorsun?
Tutun.
Dur hanım hanım dur. Daha çocuk çıkmadı dur.
9'dayız.
Bastırayım hocam.
Daha yapmadım ben.
Dur ya paniğe gir.
Bastım. 10 10 yaptım.
Tamam. Doğum yapıyor herhalde.
Hatırladım ben bunu.
Yaptık ve bitti. Tamam. Şimdi bebeğimiz çıktı. İnga diyerek çıktı ve rahatladı. Konuşma yok, hareket <laughs> yok, kaldık.
Abi nefes alıp vermeyi, nefes almayı unutmayalım.
Oğlum işe yarıyormuş, nefes al
Bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki 10 derecesi var ya, onu bizim ekipteki herhangi bir erkek bu onu 10 saniye çekemez. 10 saniye yapamazsınız yani.
Makineyi.
almaya başladım.
Alalım işte. Linkini bulalım. Hemen
Durduruyorum. Durdurdum.
Yeter,
Tamam, durdurdum.
Bence de dayanamayız.
Tamam.
Böyle bir şey olamaz.
Adı ne ki bu aletin?
Böyle bir şey olamaz. Gerçekten sezeryan doğuracağım ben eğer doğurursam bir gün.
Hadi yakınıyorum, geliyor.
Hocam ona çıkalım.
Çıkıyorum. Çıkıyorum.
Çık onu hocam. Aa! Tam o kadar sıktı ki hocam. Tamam ver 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 10 ver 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 10 ver.
Bu yayıncılar biraz dayanıksız çıktı diyebiliriz.
Nasıl diyebilirsin ya? Verin hocam, onu verin.
Tamam, veriyorum.
Beni gaza getirdi. Allah! Bu çok kötüymüş hocam. Bunu bırakalım artık.
Tamam. Tamam, kestim.
Oy.
Ve 10 oldu.
10 mum yapamam herhalde ben o acıyla.
Ya YouTuber'lar çatır çutur yapıyordu abi. Ben de yayıncılar öyle deyince yayıncıları temsilen yaparız dedim ya.
Nefes almayı unuttum.
Evet.
Ben çok gaza geliyorum herhalde ya.
Evet.
Gerçekten bir ara nefesi kesildi bu arada.
Evet. zaten.
Gerçekten sen öyle deyince bir... Aa doğru dedim ya, öyle bir şey vardı.
Ver 10 ver.
Tamam.
Zıp zıp. Aa! Yakmış gibi.
Bırakalım artık.
Şunu bırakalım artık. Bebeğimizi verin.
Bak belimi sanki böyle yukarıdan aşağı çatırt edecek.
Aslında yatarken daha rahat. Doğru bu arada. Sıcak su torbası olsa falan rahatlar biraz orası.
Yani gerçekten Çok büyük meziyet.
Ve empati biraz daha farklılaşıyor değil mi? Şimdi hani kadınlara bakış açısı biraz böyle doğuran.
Kesinlikle. Varsa bunun sünnet versiyonunu da denemek istiyorum.
Düşük yapacağım hocam. Ya yapmayın ne olur. Ne olur hocam.
Hanım dur hanım.
Ne olur hocam bebeğe zarar gelmesin. Bende bir şey yok da bebeğe zarar gelmesin.
Bebeği getirelim bari.
Bebeği getirelim, evet.
Verelim.
Verin lan bebeğimi emziği hocam.
Ay ay ay.
Bu mu? Bu benden mi bu?
Buna çıkmak zorunda değil.
Şey
Ya öyle bir şey ki bu da.
Nefes alıp vermek. İyi mi? Durduruyorum.
Nefes alıp vermek.
Durdur. Heh.
Tamam.
Nefes alıp verebiliriz.
Nefes alsana. Aşkım hayatım nefes alsana.
<laughs> Kafasını sıkarak <laughs> nefes alsana.
Hadi profesyonel bir sporcu çıkar.
6'dayız.
Tamam 6 güzel.
İstemezsek ona çıkmak zorunda değiliz.
Bir daha
dur Kaan'ın sahneler lazım.
İyilemeyecek.
Değil mi?
Yanında
bu arada düşündüm de 10 olmayabilir.
7'ye geliyorum.
Yanındayım, sakin ol hayatım, sakin ol, yanındayım.
7'de böyle Durayım mı?
Kafasını bastırıyor.
Yok. Bu nasıl bir doğum sancısı
Durdurdum, durdurdum.
Aa, bu 7 mi hocam? Bu 7 olamaz bu.
Durdurayım mı?
Durduralım hocam bir saniye.
Tamam.
Batuhan gülüyor ama böyle olmaz. Ben burada doğum yapıyorum ya.
Nefes al hayatım şeklinde söyle.
O nefes
Hocam!
8, 8.
Hocam! Aa, bırakalım hocam.
Ya bu ne amına koyayım ya?
Bıraktım.
Şu bacağı çek baba, kendi kim var?
Şimdi.
Kan görüyorum hocam.
Evet.
Görüyor musun?
Şuradan kasılmayı dizden görüyoruz.
Atıyor. Evet.
Başlıyoruz.
Şu anda hocam hastanede miyiz?
Şu an hastanedeyiz.
Dur, kolunu çek lan.
Artık doğum sancısı bayağı kasılmalar. Durduruyorum, durduruyorum.
Kaçtaydı bu şu an?
8'deyiz, 8. 8'de durduruyoruz.
Görmedik orada bir şey.
Hocam niye kafasını tutuyorsun? Bastığı yere kafasını.
Ama öyle yapılmaz filmlerde.
Yani.
Yok şöyle yapılmaz mı hocam? Buradan bastır diye bastırırsın bunu buradan.
Hocam Alper çok gergin işte.
8 büyük sıkıntı bu arada.
Sinirli kadın. Yani doğum sırasında sinirlenen.
Aynen.
Hocam pilates topuna hemen geçelim mi?
Benim kolumu... Pilates topu mu? Oha.
Şimdi yavaş yavaş çıkıyor.
Ne farkı var şu an koltuktan?
İşte normalde işte pilates topu kadını alttan destekliyor. İşte kadın onun üzerinde böyle yaylanabiliyor.
Daha böyle.
İsterse zıplayabiliyor doğumda.
Ben daha çok...
Tamam.
Oha!
Aa, hayır hayır hayır, tamam.
Tam 9'dayız. 10'a çıkmak zorunda değiliz.
Tamam. Yok.
Çıkalım çıkalım. YouTuber'lar çıkmış.
YouTuber'ları geçmemiz lazım da.
Geçmemiz lazım kardeşim.
Aa 9 çok fena doğuruyor.
9'a çıkıyorum.
9 çok.
Bilmiyorum, çıkalım mı?
Çıkalım mı? Çıkıyorum.
Aa!
Kötü. Açtım. 9 yaptım.
Aa! Aa!
Durayım mı?
Hayır!
Durdum.
Hayır.
Durayım mı?
Yallah.
Durdum.
Ah.
Durdum tekrar. Bak mesela 9 yapmış olduk böylece.
TikToker'lar kaça kadar gelebiliyor?
Ya değiş.
Gerçi içerisinde klimayı da
De işte.
bastırayım hocam.
Daha yapmadım ben.
Dur ya, paniğe girme.
Bastım. 10 10 yaptım.
Tamam tamam tamam, yeter yeter.
Tamam.
Onu yaptık mı?
Yaptık ve bitti. Tamam. Şimdi bebeğimiz çıktı. İnga diyerek çıktı ve rahatladı. Tamam.
Herhalde ben
Evet tamam. Dur dur.
gerçekten.
Böyle.
Hocam bebeğin lan. Ne bu
Anca bir falan.
Lol geç.
Evet.
Görünce rahatlıyorsunuz gerçekten.
Vallahi şu an
Evet şimdi yani bağ kurdum.
Duygusallaştım lan harbiden.
Evet.
Bunu eve götürebilir miyim?
Güzel emzirme.
Ama ya.
Yok herhalde Özgür.
Özgür işte.
He,
Yani Özgür kız densin ileride.
anladım abi. Biraz tarif etsene.
İstiyorsan nickname'ini de yazayım hani çocuğun.
Doğum kesinlikle çok kötü ama hani ömründe iki kere üç kere hani yaşayacağım <laughs> falan da çok giriyordu her yere. Şimdi de daha var şirkette varsa
Büyük acı. Ben larımız
Çekiyorlar, ağrı çekiyorlarmış. Ben bu denli olduğunu inanın ki bilmiyorum.
İşte zaten her
Teşekkür ederim.
Ne kadar garip bir deney aslında, değil mi?
Ben çok merak ettim şahsen o ağrıyı.
Alıyoruz değil mi
Nasıl yani sen merak ettin ya?
Abi sana kod gelecek.
Hayır yani acaba gerçekten benziyor mu o regl sancısına?
Ne kodu gelecek lan Hasan?
Alıyoruz, bu cihazı alıyoruz.
Oğlum biz bu cihazı kullanmayı bilmiyoruz abicim. Yanlış bir yere takarız bunu biz.
Yok yok.
Yok abi ne olacak, öğreniriz ya.
Allah Allah.